Derinden etkileyen büyük bir travma oldu, büyük bir felaket oldu. Bir sabah ansızın saat dört on yedide çok uzun bir felaket, yedi nokta yedi yedi nokta altı büyüklüğünde depremler yaklaşık iki dakika sürdü. Arkadaşlar bu iki dakika, bir buçuk dakika, iki dakika deprem için, bu şiddette bir deprem için çok uzun süreler. Ve önce yatay salladı, ondan sonra da alttan. Yani gerçekten bu büyük bir felaket, asrın felaketi diyoruz buna. Gerçekten bu doğru bir isim. Ee, ben o sabahı hiç unutmayacağım açıkçası. Saat altı buçuk civarında telefona düşen bir takım uyarılarla anormal olan bir şey var dedim kendi kendime. Kalktım ve tabii dehşete uğradım, e, haberleri görünce. Ama daha olayın e, şiddetini, kapsamını daha tam anlayamamıştım. Yani yeni bakıyordum uyku e, haliyle. Telefon çaldı. Ve Romanya İçişleri Bakan Yardımcısı e, Doktor Arafat saat yediye doğru aradı. E, tabii e, bizde felaket olunca derhal AFAD'dan e, uluslararası yardım çağrısı da hızla gitmiş. E, dedi ki, Sayın Büyükelçim dedi, bize böyle bir çağrı geldi. Çok büyük bir felaket olduğunu biz farkındayız. Biz derhal e, Romanya'dan gidecek arama kurtarma ekiplerini e, toplamaya başladık. E, bugün birkaç saat sonra e, uçaklarımızla e, onu lütfen gelin e, beraber yolcu edelim dedi. Ve gerçekten de saat e, on on bir civarında askeri havalimanına gittik. Orada e, altmış beş yetmiş kadar genç, itfaiye erleri, Romanya'nın çeşitli yerlerinden derlenmiş, çoğu Bükreş'ten e, arama kurtarma ekipleri, köpekler e, ve e, onları taşıyan, e, lojistik malzemeyi taşıyan e, üç uçak e, o gün e, havalandı. E, bu bir kere acil zaten ihtiyaç olan bir şeydi. Yani orada ilk başta aslında yardım malzemesinden ziyade e, arama kurtarma ekiplerine ihtiyaç var biliyorsunuz. Çünkü e, beton altında kalan, duvar altında kalan çok insan var. E, bu tabii felaket çok büyük bir felaket. Kayıp çok büyük bir kayıp. E, yani herhalde milyon tane olsa yine yetmeyecekti ama yine de kur-, yani kurtarılan bir hayat bile bir kainat büyüklüğünde diye düşünürsek ki öyle. Bir hayat bir kainat büyüklüğündedir. E, bu çok değerli bize bir yardım oldu. E, iki gün sonra e, biz tekrar istedik. Yani yetmiyor dedik. Bir daha istiyoruz dedik. E, hemen e, aynı büyüklükte bir yardım ekibi daha çıkardılar. Toplam yaklaşık e, yüz yirmi kişilik bir yardım ekibi gitmiş oldu.
E, İnanın bunun koordinasyonu bile o kadar e, büyük bir iş ki e, bu ekipler kalktılar. Tam olarak nereye varacaklar? Hangi havalimanında insinler? Onların e, Türkiye'de karşılanması, onlara tercümanlık yapılması, onlar hangi afet bölgesine sevk edilecekler? Bunun koordinasyonunun yapılması ülkemizde de çok büyük bir e, eşgüdüm merkezi kuruldu. E, her kurumdan e, insanlar burada çalıştı. Sırf Dışişleri Bakanlığımızdan e, belki elli büyükelçi, e, elli büyükelçi görevlendirildi. Her bir havalimanına e, iki büyükelçimiz, üç büyükelçimiz, tabii hani e, uluslararası e, tecrübeleri de var hepsinin. E, bu koordinasyonu sağladılar. E, sanırım bir haftaya yakın kaldılar e, ve e, çok sayıda can kurtardılar. E, çok sayıda can kurtarılmasına yardımcı oldular. E, o yüzden e, bunu her zaman biz e, minnetle e, hatırlayacağız.
Allah razı olsun.
E, Romanya halkından e, izleyen dönemde de ilk baştan itibaren çok büyük bir destek gördük. E, başsağlığı, taziye e, mesajları. Büyükelçiliğimizde bir e, taziye defteri açtık. E, bayrağımızı yarıya indirdik e, taziye amaçlı. Sanırım bizim Büyükelçiliğimizin tarihinde ilk defa bir e, devlet başkanı, yani e, Cumhurbaşkanı geldi. Başbakan geldi, Senato Başkanı geldi, Temsilciler Meclisi Başkanı geldi, Ekonomi Bakanı, Dışişleri Bakanı, Kültür Bakanı, Sağlık Bakanı, e, en üst düzeyde belki de kabinenin yarısı geldi gerçekten.
En üst düzeyde temsil
E, bu bir dayanışma. Çünkü insan böyle felakette ne yapacağını, ne düşüneceğini gerçekten bilemiyor. Ve hani yanında insanın dostları olması çok değerli bir şey.
şey,
E, bunun haricinde e, şunu söylemem gerekiyor. E, benim aslında göreve başlayalı daha e, on gün, iki hafta bile olmamıştı yani. Ama burada da e, Türk-Romen e, toplumunun ben ne kadar e, kuvvetli bir şekilde organize olduğunu da gördüm ve bundan da gurur duydum. E, bu gerçekten e, çok ciddi bir dayanışma. Tabii ki insanlar ülkesine yardım gösterecek ama bu bir el birliğiydi. E, zaman zaman kendimizi eleştiririz. Hani hep e, e, birbirimize olumsuz bakıyoruz gibi şey. Ama gerçekten böyle zamanlarda işte bizim insanımızın gücü ortaya çıkıyor.
içindeki
E, birlik ve beraberlik e, ve hani e, her kesiminden işte Türk'ü, Tatar'ı, e, Yahudisi, yani herkes. E, evet, sağcısı, solcusu, e, mütedeyyini, işte mütedeyyin olmayanı, herkes buna e, bir el attı.
sağcısı, solcusu, hiçbir şey
E, Üç yerde biliyorsunuz depolar açıldı. Romanya'nın her yerinden. Dolayısıyla bu açılan depolar sadece e, Türk-Rumen toplumunun e, yardımlarını değil, bütün Romanya'dan gelen yardımları e, topladı.
Aynen yardımlar.
Burada e, neredeyse yirmi dört saat temelinde e, canhıraş bir imece usulüyle insanlar yüzlerce, e, yüzlerce gönüllü toplandı. Bu aslında muhtemelen yani ileride bunların kitabı yazılacak. E, çünkü bu aynı zamanda sadece Romanya'da olmadı. Bu dünyanın her yerinde oldu. E, dolayısıyla e, bir hani ülkemize karşı e, çok güçlü bir uluslararası yardım, bir dayanışma geldi. Aynı zamanda e, bizim diasporamız e, çok güzel bir şekilde organize oldu ve e, tepki gösterdi. Sanırım toplamda e, bin beş yüz ton malzeme. Evet, bin beş yüz ton malzeme. E, toplamda, çünkü e, sadece e, bu depolardan değil, münferiden gönderilen bir takım yardımlar da var. E, belki toplam yüz tır e, gitti bu süreç boyunca.
Romanya'da.
Evet, Romanya'dan. E, bu neredeyse işte bin beş yüz iki bin ton eder. E, her türlü malzeme. E, tabii çok e, öncelikler de değişiyordu. E, çadırı, e, ısıtıcısı, efendime söyleyeyim jeneratörü, uyku tulumu, e, çok ciddi battaniyesi, yani bir milyon battaniye gerekiyordu arkadaşlar.
Jeneratör olsun. Evet.
bir milyon battaniye, bu ha deyince hiç kimse bir milyon battaniye çıkaramaz yani.
İşte onda da alıp üretemez.
Evet, e, bu çok büyük bir felaketti. E, ve felaketin ebadı Hollanda ve Belçika'nın birleşimi kadar büyük bir coğrafya. Buna yani hiç kimse e, böyle bir şeye hazır olamaz yani.
Burada şey de gördük efendim, e, Birleşmiş Milletler'in veya Avrupa Birliği'nin sanıyorum burada e, bu tip durumlar için e, planlanmış hazır depoları da vardı galiba.
Evet.
Oralardan da bize e, destek geldi.
Bu o bakımdan da çok büyük bir destek oldu. Ee, bir kere Avrupa Birliği'nin e, buradaki depolarından, o da e, Roman dostlarımız e, sayesinde e, sekiz bin yatak e, ve ilk etapta e, iki bin çadır. E, bunlar e, iki tane e, Roman e, demir yollarına ait yük trenleriyle, vagonlarla, ama ya o kadar uzun ki beş yüz metre sırf e, trenin uzunluğu. O kadar e, büyük bir yardım aslında. Çünkü düşünsenize sekiz bin yataktan bahsediyoruz yani. E, gece gittik, o trenleri yolcu ettik. E, yine e, buradaki yetkililerle birlikte, Doktor Arafat'la birlikte e, İçişleri Bakanı e, geldi, bütün bunlara katıldı. E, Başbakanın, Sayın Başbakan'ın e, Çok yakın angajmanı vardı. Zaten hepsi kendisinin doğrudan talimatlarıyla, angajmanıyla gerçekleşti. Bunun haricinde Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, U N H C R dediğimiz, oradan da beş bin çadır. beş bin çadır da büyük bir rakam. Çok büyük bir rakam. Ve bu beş bin çadır ile, şimdi beş bin çadır tek başına soğukta çok işe yaramıyor. Bunların kış kitleri var.
Evet.
E, kış kitlerinin de çoğu şans eseri Moldova'daymış. Yani çadırlar burada arkadaşlar, kış kitleri Moldova'da. E, hiç abartmıyorum. E, yapmadıysam günde yüz telefon görüşmesi yapıyordum. yüz. Çünkü bu öyle bir koordinasyon ki. Efendim e, Moldova'da var. Buradaki çadırların bir kısmını e, dev uçaklarımız e, aldı. E, Airbus uçaklarımız da, Türk Hava Yolları kargo uçakları. Onun e, koordinasyonunu Türk Hava Yolları ile yaptık ama e, şimdi dünyanın her yerinden yardım gittiği için uçak sıkıntısı da var.
Uçak sıkıntısı da oluyor değil mi?
Dolayısıyla bir kısmının tırla gitmesi lazım. Orada, onu da burada hayırsever vatandaşlarımız, iş, ada-, iş adamlarımız e, çok büyük bir yardım göstererek bir yandan e, buradan toplanan e, mal bağışları ülkemize bu tırlarla giderken bir yandan da yine yaklaşık on beş yirmi tırla burada uçaklara sığmayan çadırlar e, ülkemize gönderildi.
Uçak.
E, ama e, kış kitleri Moldova'da kaldı. E, onu nasıl yapacağız? Yine arkadaşlarımız buradan e, oraya yetiştiler.
Sağ olsun.
Başka bir ülkeye ve oradaki e, kış kitlerini Türkiye'ye yetiştirdiler. E, burada tabii herkesle eşgüdüm yapmak gerekiyor. AFAD'la eşgüdüm yapıyoruz. Bu kış kitleri nereye teslim edilecek? E, öyle şeyler çıkıyor ki bazen. Mesela çadırlar e, Adana'ya gitmiş oluyor. Şakirpaşa'ya veya İncirlik askeri üssüne gidiyor. Ama e, kış kitleri İstanbul'a ulaştırılıyor. O oradan onlara ulaştırılması lazım. Yani çok ciddi bir operasyon bu aslında.
Hoş bir şey.
E, ama sonuçta e, çok şükür bunların hepsini ülkemize ulaştırmayı e, başardık.
Evet.
E,
Efendim bunun e, tahminen maddi boyutunu söylemek gerekirse, yani bir Anadolu Ajansı bir buçuk milyon e, euro civarında Romanya'da yardım edildi diye bir şey kullandı.
ya bakın şimdi o kadar çok yardım yapıldı ki bunu ben kesin olarak e, rakamını söyleyemem. Çünkü bunun bir kısmı iş adamlarımız üzerinden yapıldı, yaptılar. E, bir kısmı bunu e, doğrudan AFAD'a e, bir takım e, yardımlarda bulunan insanlar var. Dolayısıyla her bir vatandaşa, her bir Romen'e gidip tek tek sormamız lazım. Sen ne verdin diye. Çünkü o kadar çok yardım yapıldı ki. İrili ufaklı mesela e, Buranın meşhur hayırseverlerinden, iş adamlarından e, Bay Tiryak. O da e, bir milyon e, euro bağışladı.
Evet.
bir milyonun üstünde euro bağışladı ve onun e, yaptığı bağışla AFAD e, şu anda Elbistan e, kentimizde bir konteyner
Ya
Konteyner şehri.
e, küçük kent kuruyor.
Evet, kuruldu herhalde.
E, kuruldu, evet. E, görüştüm.
Tiryak'ın kendisiyle görüştünüz mü efendim? Yani gerekçesi neymiş? Nasıl, nasıl izah etti bunu?
Yani böyle bir felaket karşısında buna bir tepki vermek istediğini söyledi ve bunun gönlünden e, geçtiğini.
Bravo.
E, hatta dedi ki ben e, şimdi uçağıma binip gidip bunu hemen yapmak istiyorum dedi.
Allah Allah.
Hemen. Uçak bekliyor, hemen gitmek istiyorum. Ya dur dedik, bir dakika, yani o kadar şey olmaz.
Onun organizasyon olması lazım.
Sen temiz kalbinle böyle bir şey yapmak istiyorsun. Bunu da biz çok büyük takdirle karşılıyoruz, karşılıyoruz. Ama bunun düzenli olması lazım dedik. AFAD'ımızla konuştuk, ortaya kağıtlar, planlar çıktı.
Ona göre.
Ee, şimdi ona göre e, bu yapıldı, yapılıyor. Ee, konteyner kent.
Konteyner kent yapılıyor. Tiryak'ın, Tiryak'ın parasıyla.
Ve konteyner kentin adı da arkadaşlar Ada olacak. Ee, Ada, Ada kent olacak.
Ha, ha.
Ee, bizim bu depremden bir hafta kadar önce e, Büyükelçiliğimizde e, diplomat bir arkadaşımız vardı. E, görev süresinin e, sona ermesi dolayısıyla kendisine bir veda faaliyeti düzenledik.
Ha, o da
E, çok da tatlı bir kızı vardı. Adı da Ada'ydı, altı yaşında. E, biz onunla vedalaştıktan birkaç gün sonra e, Osmaniye'de anneannesinin evinde depreme yakalandı ve orada zavallı kızımız e, hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
E, dolayısıyla Bay Tiryak'tan da şunu rica ettik. E, böyle güzel bir şey yapıyorsunuz. Mümkünse bu şehre de e, kızımızın adı yaşasın, e, Ada kenti olsun dedik.
güzel. Bu isim.
Bravo.
O da sağ olsun kabul etti.
Sağ olsun.
E, İrili ufaklı belediyelerden birçok yerden yardımlar gitti. E, kiliseler yardımlar topladı, camiler, müftülüğümüz e, Köstence'de çok büyük yardımlar toplandı. E, işte yani sektör dört belediyesi kendisi bir kampanya oluşturdu. Beraber gittik. Onun e, yola çıkmasına e, şahitlik ettik. E, ne diyeyim yani gerçekten evet.
Halk olarak onlarca telefon aldık halktan. Onlarca
Çok, evet.
Şimdi efendim son bir soru.
arkadaşlarımızdan ummadığımız kişilerden.
Ee, işin bir de sizin açınızdan insani boyutu var. Yani dünyada sanıyorum ilk defa e, bir büyükelçi güven mektubunu Cumhurbaşkanı'na sunmadan Cumhurbaşkanı o büyükelçiye geldi.
Geldi.
Böyle bir şey örneği var. Burada işte göreve başladığımızın hemen aşağı yukarı bir hafta sonra bu felaket başımıza geldi.
Evet.
Yani ne hissettik?
Bir de işin onu bir Allah biliyor, bir siz biliyorsunuz ama işin bir de o boyutu var.
Evet.
Öyle bakmak lazım.
Yani
Binlerce insan sizi arıyor, herkes bir şey yardımda bulunmak istiyor veya bu anlattığınız işlerin organizesi, koordinesi.
Hamdi Bey, orada sanırım ben, e, hiçbir şey düşünmemeye çalıştım.
Ben biraz edebiyatçı tarafı olduğu için efendim oradan.
Evet. Evet. Yani ben hiçbir şey düşünmemeye çalıştım. E, bunun aslında aklın bir gerisinde, e, bunu ben de görüyordum ama orada sanırım tek bir görevimiz vardı. O anda yapabileceğimiz...
Sizin de yakınlarınız depremde kaybolan yakınlarınız vardı.
Evet. Evet. E, eşimin, e, amcasını ve tüm ailesini kaybettik. E, Kahramanmaraş'ta.
Evet.
E, eşimin ailesi baba tarafı Maraşlı, Kahramanmaraşlı. E, biz de gitmiş onları ziyaret etmiştik daha birkaç sene önce. E, çok, e, iyi bir amcamızı, e, kaybettik. E, eşini, çocuklarını, e, ve ailelerini. E, dolayısıyla, e, ben, e, anne tarafım İskenderunlu, e, Antakyalı. E, evet, e, çok büyük orada kayıplar var.
Hemşeriymişiz.
E, evet, duyduğumuz, e, üzüldüğümüz.
Bizde de çok olması.
Dolayısıyla sanırım Türkiye'de hani bunun dokunmadığı bir kimse yoktur.
Yok.
Evet.
Yıllar Bey'in eşi değil mi?
Evet.
Yani eşim Antakyalı.
Öyle mi Antakyalı? Yani evet.
Yani gençliği tarih oldu.
Tarih oldu. Şimdi bu o kadar büyük bir, e, felaketti ki aslında, e, sadece, e, yani yeni yapılan veya işte orta yaştaki binalar değil, e, iki bin yıldır, e, sapasağlam ayakta duran bir takım, evet, Antep Kalesi gitti.
Tarih tabii. Antep Kalesi gitti.
Şimdi bu